Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizin için farklı bir projede kullanmak için bazı güller yapacağız. Bu gülleri şu şekilde daha önceden güller yapmıştım. Ondan kalan, arta kalan küçük küçük parça malzemelerden yapacağım. Bunu farklı bir projemde, çocuklarla yapacağım bir projede kullanacağım için bir sonraki videolarda kullanım yerinde göstereceğim size. Öncelikli olarak şu parçaları oluşturmak için tek tek şu öncelikle gülün içini oluşturalım. Gülün içini oluşturmak için çok fazla zahmet etmenize gerek yok. Hem bu parçalar da çöpe gitmez. Şu şekilde şu dolgun kısımları kesip şu bölümleri oval yapacağım. Bakın şu alt kısımları çok önemli değil. Şu kısımlar çok önemli değil. Sadece yaprağın dış kısmında görünen parça bölümü oval olması yeterli olacak benim için. Şimdi yeteri kadar yaprak oluşturacak kadar bu parçaları oval hale getirelim. Dediğim gibi kıvıracağı için alt tarafın hiçbir önemi yok. Şu yaprağın dış kısmı oval olması benim için yeterli. Hem bu şekilde bu arta kalan malzemeler çöpe gitmez. Çünkü çok fazla malzeme çıkıyor. Evet, büyük gülleri yaparken kullanmıştım dediğim gibi. Bunlar kaldı. Farklı bir projede kullanmak için bakın sadece oval bir üst elde ediyorum. Şu parçaları kesiyorum. Şu yeşil kısımlarında sapını yapmayacağım aslında, şu şekilde yaprak kısmını ve altına bir kapak yapacağız. Biraz daha yapalım. Yeterli. İşte çiçeğinizin büyüklüğüne göre ne kadar büyük olmasını isterseniz ona kadar yapabilirsiniz. Şunu da yine aynı şekilde oval yapalım. Hem bu şekilde ziyan olmaz. Sonuçta bunları çocukların projelerinde çok fazla kullanıyorum ben. Dışarıdan almaktansa evde kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta böyle eski kıyafetlerinizden bunları yine bu şekilde oval keserek yine gül yapabilirsiniz. Kullanmadığınız çiçek desenli, farklı tek tip desenli olan kıyafetlerden de yapabilirsiniz. Şöyle bakalım yeterli olacak mı? Bir tane daha keselim. Evet, şöyle bir bırakalım. Bunları bir kenara alalım şöyle. Yeşil sap kısmı için tekrardan alacağım yeşil aksanları. Şöyle masamızı biraz temizleyelim. Bunun için silikon tabanca kullanıyorum. Daha çabuk kuruduğu için daha pratik oluyor. Diğer yapıştırıcıları da kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Önce orta kısmını yapacağım. Bir tane yaprağım. Evet, biraz ısıtmamışım. Hayır, ısınmış. Ah, evet. Tamam.
Öncelikli olarak şu kısmı şu şekilde, orta kısmı katlıyorum şu şekilde. Ardından şöyle kıvırıyorum. Bakın şu şekilde bir kıvırdım. Biraz küçük belki görünmüyor olabilir ama dikkatli bakarsanız. Sonra şu kestiğim kısmı değil, şu oval kestiğim kısmı değil, şu alt kısmından şu şekilde silikonu sıkıyorum. Silikon tabancasından. Evet, şunu şöyle bırakalım. Şöyle yaptığım parçanın alt tarafına yapıştırmaya başlıyorum. Şu şekilde sarmaya başlıyorum etrafını. Dikkat edin, silikon tabancası sıcak olabilir, elinize yapışmasın. Evet, dediğim gibi şu alt hizadan <clears throat> sarmaya devam ediyorum. Bakın şu şekilde orta kısmı oluşmaya başladı. Oluştukça zaten şekil kendini gösterecektir. Bir sonraki yaprağın devamından sarmaya devam ediyorum. Ayrıca şu şekilde silikonlar çıkacak. Onlar kurudukça sökebilirsiniz. Hiç sorun değil. Şu an elimdeki keçeli bir kumaş. Hemen yapışıyor. Bu sökmesi de kolay olacaktır. Şu şekilde bakın sarıyorum. Güllerimiz çıkmaya başladı. Yeterli büyüklüğe gelince bırakacağım. Yine şu yaprağın üstünden şöyle sarıyorum. <clears throat> Bakın bittikçe, kurudukça sarkan silikonlar sökülüyor. Hiç sorun değil. Şu şekilde bakın oluşmaya devam etti. Tamam. Şunu da halledelim. Yeterli olur mu? Biraz daha büyüteceğim. Yaprağımı biraz daha gülümü orta kısmını büyüteceğim. Şu büyük parçayı da saralım.
Şu alttaki düzensizliklerin hiçbir önemi yok. Onları zaten etrafına yaprakları geçirdikçe kaybolacak. Bize üst kısmı gerekli. Biraz kuruması da gerekiyor. Evet, çok güzel oldu. Şu kenarda yaprağı biraz az geldi gözüme. Oraya bir tane daha yapıştıracağım. Yaprağımın şu kısmı, şurası biraz fazla geldi. Onu şu şekilde makasla biraz küçültüyorum. Evet, yeterli olacak. Tamam. Bu şimdi bir köşede biraz kurusun. Dış cephe yaprağını geçeceğim. Onun için de yine bir parça alıyorum. Şöyle eski parçalarımdan bir parça alıyorum. Üçgen keseceğim. Üçgenlerin boyutları önemli değil. Şöyle. Çünkü altını yine kapatacağım. Kapakla kapatacağım için alt kısmı görünmeyecek. Şöyle üçgenler kesiyorum. Şöyle keselim. Etrafını çevreleyecek kadar kesmemiz yeterli. Şunlarla bir deneyelim. Eğer yetmezse yine keseriz. Şunlarla deneyelim. Evet, şurası tam yapışmamış. Şunu şu şekilde tam yapıştıralım. Dikkat edelim, silikonumuz sıcak olabiliyor bazen. Şimdi yapıştırmaya geçeceğim. Yaprak kısmını. Şu şekilde üçgenin en alt kısmına silikonumu sıktım. Şu kısmı içe doğru şöyle kıvırdım. Bu kısım böyle kaldı. Şu eşitsizlikleri düzelteceğim. Daha sonra en sonunda birbirine eşit olacak şekilde gelecek şekilde üçgenlerin ucu. O yüzden ilk başta çok dikkat etmenize gerek yok. Yalnız şu bir sonraki sıraya geçirirken şunun hemen üstüne gelecek şekilde kapatmamız önemli.
Şunu da silikonla şu şekilde şunları yapıştıralım. Zaten yapıştıracağız. Yine aynı şekilde şu parçayı da bir sonrakinin hemen üstünden çaprazlama şu şekilde yapıştırıyorum. Çevresi tamamlanıncaya kadar bunu gerçekleştireceğim. Alt kısımların çok önemi yok. Orayı şimdi bir daire şeklinde kapakla kapatacağım. Evet. Bu sondu. Şu şekilde. Şu eşitsizlikleri birazdan tam kuruduktan sonra, yapıştıktan sonra düzelteceğim. Şimdi bir parça daha alalım. Göz kararı ölçerek de şu şekilde bir halka kesiyorum. Evet. Şimdi bu halkayı silikonla en alta yapıştıracağım. Kalan parçaları içine geçireceğim. Kötü görünümü. Zaten ben bunu farklı bir yere yapıştıracağım için zaten görünmeyecek. Bir projede şu şekilde yapıştıracağım için görünmeyecek. Şu kalan parçaları şunun altına itiyoruz. Kapağın altına itiyoruz. Kapağı iyice yapıştırıyoruz. Şöyle biraz daha sıkacağım silikonu. Evet. Şimdi şu eşitsizlikler vardı demiştim üçgende. Onları makasla hafifçe düzeltiyorum. Zaten hemen üçgen kendi şeklini alıyor. Şöyle çapraz bir şekilde vurduğum zaman daha kısa olmasını istiyorsanız daha aşağıdan vurabilirsiniz bunu. Şöyle. Evet, benim için yeterli. Siz de kendi göz zevkinize göre düzenleyebilirsiniz. Şöyle oluşturduğumuz gülümüz gayet arkayı da tamamen kapatabilirsiniz. Şu an soğumasını bekliyorum. Tamamen yapışmasını bekliyorum. Evet, güllerimizi oluşturduk. Dediğim gibi daha önceden yapmış olduğum güllerden kalan parçalarla yaptık. Siz de aynı şekilde evinizdeki malzemeleri değerlendirebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek. Çocuklarla da projelerimizin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.